Muhammeden abduhu ve rasulü.
Muhammeden abduhu Ve resulü.
Eşhedü en la ilahe ve eşhedü enne Muhammeden
Eşhedü ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu bayes
abduhu abduhu ve rasulü
abduhu ve resulü ve resulü
ve rasulü.
Ve resulü.
Ha. Eşhedü en la
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü
ve enne Muhammeden
enne Muhammedin ve resul Abduhu
Abdühü.
ve rasulü.
Ve resulü.
Tamam.
Resulü.
Very very nice. Ahmet hocam, bir de besmele çektir bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Oo.
O Maliki yevmiddin.
Ya nesta'in.
Ya sen Fatiha'nın- Ne? Fatiha'nın ortasından başlıyorsun ya.
<laughs> Bayas.
Elhamdü, elhamdü Selim abi.
Elhamdülillahi
Rabbil alemin.
Errahmanirrahim.
Errahmanirrahim.
Maliki yevmiddin.
Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
İyyâke na'budu. Ve iyyâke nesta'in.
Heh.
İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne
en'amte aleyhim.
Gayril mağzubi
Gayril mağdubi veri
velezzallin.
Velezzallin. Avay.
Selim abi.
Abi.
Felemin David.
Ha, ha. Niye mu?
Şomer, Şomer.
Selim.
Selim.
69 godina.
Ha, 69, 69 god.
A, un šum baba.
Ha.
Baba šum
Omer.
Yes.